Evet arkadaşlar, şimdi sizinle çok az malzemeyle kullanılan bir topaç yapacağız. Topacımızın malzemelerini hemencecik sayalım. Bir ipimiz var, bir bıçak, bir sopa, iki kapak, bir vida, bir de borumuz var. İlk işe başlarken çivimizi kapağımızın içinden geçiriyoruz. Ben önceden kapağımızın ucunu şöyle bıçakla kesmiştim. Şöyle içine koyduk. Şunu da içten koyacağız. İyi ki birbirlerini tutsunlar. Evet, bunu yaptıktan sonra ben zaten bunu da önceden kesmiştim diye ki zaman kaybetmeyelim diye. Bunu kestim. Sonra bunu ipimizi alıp şöyle bunun içine geçirip bir kere sarıyoruz ve bağlıyoruz. Evet. Ama tam orta noktadan bağlamamız gerekiyor ki topacımız daha güzel dönsün. Evet. Bunu da yaptık. Sonra alıyoruz bunu, şu kestiğimiz yerden şöyle içine koyuyoruz. Evet, içine koyduk. Sonra bunu alıyoruz. Şöyle aldıktan sonra şöyle burada çeviriyoruz. Güzelce ne. Çok fazla sıkı olmasın. Çok fazla sıkı olduğunda topacımız artık güzelce ne dönmüyor. Şöyle yapıyoruz. Evet, çeviriyoruz böyle. Evet arkadaşlar, ben bunu çevirdim. Evet, şöyle şimdi yapıyoruz. Ve bakın. Halıda çok fazla dönmüyor ama böyle düzgün betonlarda çok iyi dönüyor. Ve bana çok fazla abone olmayı sakın unutmayın. İlk videom olduğu için. Güle güle, bay bay.